Didim Akbük'te özgün mimarisi, konforuyla göz dolduran tatil kompleksi Akbük Konakları az sonra.
Evet sevgili izleyiciler, Konut Dünyası bütün hızıyla devam ediyor. Şimdi de sizi rüyalarınızın eviyle, rüyalarınızın projesiyle tanıştıracağız. Hem de nerede? Didim Akbük'te. O kadar güzel bir yer ki ben orayı hep diyorum ki Türkiye'nin cennet köşesi. Ve orada bu güzel projeleri gerçekleştiren önemli bir inşaat firması var. Aksoy İnşaat. Şu anda da yanımda Aksoy Yönetim Kurulu Başkanı Adem Aksoy var. Hoş geldiniz Adem Bey.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız görüşmeyeli?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Çünkü ben 2 gün önce oradaydım sevgili izleyiciler.
Evet. Evet.
Aslında gelmek istemedim ama canlı yayın olduğu için döndüm.
Mecbur görev var.
Çok keyifliydi gerçekten. Tabii bu Akbük konaklarını bir yıl, 2 yıldır takip ediyoruz biz program olarak.
Bir, evet.
O kadar güzel olmuş ki valla elinize sağlık. Hatta diyeyim ki nazar değmesin maşallah diyeyim. Çok güzel olmuş Adem Bey.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Birebir her şeyle uğraştınız değil mi projenin?
Aşağı yukarı %99'u takibimizde oldu. Yani uğraşmazsanız güzel eser çıkmıyor ortaya.
Doğru. Emek.
Mecbur, evet, emek vermek lazım eseri.
Emek. Şey doğru mu bu beğenmemişsiniz o küçük çamlar dikilmiş sonra söktürüp yeniden diktirmişsiniz.
Ben söktürdüm, tekrar değiştirdim yerlerini. Bizim peyzajcı biraz çamın büyüyeceğini düşünmemiş. Duvara yakın dikmiş. Onların hepsini değiştirdim.
Ya burada kısacık dedikodumuzu bile yaptık yani sevgili izleyiciler. Burası Didim Akbük. Ege'nin gerçekten incisi bir yer. Aslında biraz da bakir bir yer Akbük. Didim'e sadece 20 kilometre, burayı çok kişi bilmiyor ama hakikaten keşfetmek lazım. Akbük'ün de en güzel projelerinden biri Akbük Konakları sevgili izleyiciler. Burada çok az sayıda dairemiz kaldı. Adem Bey, kaç tane dairemiz var?
6 tane dairemiz kaldı burada. Zaten Nisan, Mayıs'ta daha önceki yayınlardan dolayı, sizinle yaptığımız yayınlardan dolayı gelecekler var.
Evet.
Bitti sayılır.
Aslında bitmiş sayılıyor ya da hemen çok acele almak istiyorum, hemen taşınmak istiyorum diyorsanız da hemen acele edin sevgili izleyiciler.
Bitti, bitti. Evet.
Peki bu kalan dairelerin metrekareleri nasıl?
Şimdi bizde 3 alternatif vardı biliyorsunuz. 1+1, 2+1, 3+1 olarak. 1+1'ler 65-67 metrekare.
2 artı 1'ler 115 metrekare. 3 artı 1'ler de 135-140 metrekare. Bahçe ve çatı dubleksleri fark ettiği için metrekare değişiyor.
Doğru. Bir de sizde çatı dubleksleri var ama her daire neredeyse deniz görüyor.
Neredeyse değil, hepsi görüyor. Hepsi bahçeden de görüyor, yatak odasından da görüyor, her yerden.
Hepsi görüyor. Yatak odasından da görüyor. Doğru. En alt katta şimdi ekranda da izleyicilerimiz görüyordur.
Evet. Evet.
Hatta fitness salonu var.
Evet.
Ya dedim ki Adem Bey dedim. Yani bu güzel, burayı da daire yapın. Yani fitness salonu yapmışsınız. Yani spor yaparken bile deniz ve havuz ayağınızın altında gerçekten.
Evet. Evet.
Hakikaten çok şık bir proje. Özellikle de projenin malzemesi ve işçiliği çok güzel olmuş.
Ve onda iddialıyız zaten Didim'de, Akbük'te. Yani insan yaptığı işin arkasında olması lazım.
Doğru.
<clears throat> Pardon. Emek verirseniz, düzgün de uygulama yaparsanız, iyi bir ekipte kurarsanız
Çok iyi takip etmek gerekiyor.
yani neticeyi alıyorsunuz.
Doğru. Hatta orada siz yalıtımı da çok iyi yaptınız. Bu da çok önemli.
Evet, mantolama yaptık. İzolasyon ayrıca izolasyon yapıldı. Çatı izolasyonu yapıldı. Sıcaktan ve soğuktan korunma amaçlı. Yani ne gerekiyorsa inşaatta olması gereken ne varsa hepsi yapıldı. Onun için biz o konuda iddialıyız. Birinci sınıf her şey.
Evet, siz kendinizden gerçekten çok eminsiniz sevgili izleyiciler. Adem Bey aslında bunu hak ediyor. Hakikaten kendinden emin olmalı, gönlü rahat olmalı. Çünkü ben 2 gün önce oradaydım. Bütün daireleri gezdim. Havuzundan spor salonuna kadar tek tek sizler için dolaştım. Hakikaten çok güzel olmuş. Yani birinci sınıf bir işçilik, birinci sınıf malzeme olmuş. Peki Adem Bey, burada şimdi şu son 6-7 dairemizle ilgili böyle uygun ödeme şartları falan bir şey yapıyor musunuz? Kredisi, tapusu hemen teslim mi?
Şimdi bizim tapumuz hazır, iskanımız alındı. İsteyene kredi bankayla görüşmelerimiz var zaten, bağlantılarımız. Krediyle alabiliyorlar.
Yani yurt dışında yaşayanlar, geçen gün onu konuştuk sizle de, izleyicilerimizle de bunu paylaşmak istiyorum.
Evet, evet.
Kredi kullanabiliyorlar mı?
%50'sini alabiliyorlar. Yurt içinde yaşayanlar %75'ini, yurt dışında yaşayanlar %50'sini kredi olarak kullanabiliyor.
Yani evin değerinin %50'sini sevgili izleyiciler kredide alabiliyormuşsunuz.
Evet. Evet.
Bu da önemli bir haber. Hani biraz peşinatım az, ben de bu evi çok beğendim, kaçırmak istemiyorum diyorsanız hiç üzülmeyin, dert etmeyin. Yurt dışında yaşıyorsanız %50'sini veriyorsunuz, %50'sini de kredi kullanıyorsunuz. Belki o %50'de de küçük bir ödeme planı bile yapabilirler.
Alabiliyorsun. Tabii ki ya biz onların ev sahibi olabilmeleri için biz zaten yardımcı oluyoruz. Yani gelen, pardon, geriye kalan miktarları onların ödeyebileceği şekilde yayıyoruz.
Ya bu da çok önemli gerçekten, çünkü şimdi görüp de insanın aklı kalıyor biliyor musunuz?
Evet. Doğru.
Almak istiyor.
Doğru.
İşte peşinat atıyorum 50 bin ama benim 30 bin liram var. Bu 20'yi de ben 6 ayda ödeyebilirim der belki de.
Evet.
Dolayısıyla bunları da hakikaten geri çevirmemek lazım.
O kolaylığı sağlıyoruz muhakkak.
Çünkü Didim'e gittikten sonra sevgili izleyiciler inanın oradan dönmek istemiyorsunuz. İklimi Şahane, Şubat ayında gidiyorsunuz 20 derece. Yani yılın 10 ayı 11 ayı orada güneş var bir kere.
Güneşli, evet.
Peki Didim'de ulaşım, Akbük'te daha doğrusu ulaşım nasıl Adem Bey?
Şimdi bizim Didim'le Akbük arası 20 kilometre dediniz, siz de söylediniz. Dolmuşlar var her 20 dakikada. Gece 1'e kadar.
Yani arabayla 10 dakika.
Sabah 6.30'da başlıyor. Yani dolmuşu var ama tabii özel arabası olanlar için zaten problem değil. Bir de biliyorsunuz Akbük konumu itibariyle coğrafi açıdan ortada bir yer. Yani turizm alanlarına günübirlik gidilebilir.
Evet, mesela tekneyle, mesela tekne merakı olanlar için söylüyorum. Bodrum'a sanırım 20 dakika yarım saat değil mi?
Gidilebilir, evet.
Zaten orada deniz manzarasını görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Evin balkonundan bakınca Bodrum'a doğru bir manzara var.
Gece ışıklar gözüküyor Bodrum'da.
Evet evet, değil mi? Öyle bir şey var.
Balkonda.
Peki havalimanlarına uzaklığı ne?
Havalimanlarına, Bodrum Havaalanı'na 40 kilometre, İzmir'e 150 kilometre mesafede.
Bodrum'a çok yakın bir kere.
Çok yakın.
Yazın da Bodrum'da inanılmaz sayıda şey var. Uçak seferi var gerçekten.
Uçak seferi var. Havaalanı büyütülüyor şu anda.
Evet, yapılıyor.
Bayağı genişliyor. Yani süper. Bu bizim Akbük dediğimiz belde hakikaten sizin de söylediğiniz gibi bir Ege'nin incisi.
Keşfedilmemiş bakir bir cennet.
Yani bakir bir yer, evet. Onun için biz yatırımcıları da hep davet ediyoruz oraya.
Doğru.
Oteller yapmaları, pansiyonlar yapmaları için. İnşallah bir gün onlar da gelecekler.
Peki şimdi projede güzel kocaman bir havuz var. Şu an ekranda da görüyor izleyicilerimiz. Ama denize gitmek isteyenler için ne kadar bir mesafe var ve bir avantajınız var mı bu konuda?
Şimdi bizim Akbük konaklarıyla deniz arası 1500 metre. Ama biz bir servis aracı koyduk. Saat başı insanları denize ve çarşıya götürüp getirecek.
Evet.
Görevli olacak bir tane. Havuza girmek isteyip denize gitmek isteyenler için servis aracımız olacak.
Evet, bu da hakikaten çok önemli. İster denize, ister havuza.
Evet.
Eğer denize gitmek istiyorsanız hemen kapının önünde bir araç sizi kendi evinizden denize götürüp getirecek sevgili izleyiciler. Şimdi ben 2 gün önce bu proje için Akbük'e gittim ve orada İsviçreli bir aileyle tanıştım. Balayı yapıyorlardı, hatta çok tatlı bir çiftti. 1+1 sizden ev almışlar.
Evet.
Hüseyin ve Handan Şahin çifti. Onlarla kısa bir röportaj yaptım. Onu bir izleyelim önce. Evet, hoş geldiniz Akbük'e.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Handan Renkliyöz, İsviçre'den geliyorum.
Hüseyin Şahin, İsviçre'den geliyoruz.
Siz yeni evlisiniz değil mi?
Evet, yeni evlendik.
Şu an Akbük konaklarındayız. Bu evi neden tercih ettiniz?
Akbük Konakları burada bizim amcamızın oğlu ev almıştı. O da televizyondan görüp buraya gelmişti. Daha sonraları ben de bir gelin bakayım dedim. Kuzenimle beraber geldik. Bakalım dedik. Aynı anda tabii ki çevreyi, Adem Bey'i çok iyi tanıdık.
Adem Bey'in yaptığı projeleri gördük. Diğer evleri gördük ve aradaki farkı gördük. Dolayısıyla bakmaya geldiğimiz zaman almaya karar verdik. Aynı zamanda ablama da bu evden bahsettim. Telefonda onlar da almak istedi ve bir yerine iki tane ev aldık, geri gittik.
Yani siz çok beğendiniz, ablanızı aradınız. O da iyi, güzelse bana da mı al dedi.
Evet, aynen öyle oldu. Ve bir yerine iki tane aldık, geri döndük İsviçre'ye.
Güle. Şu an siz balayındasınız. Balayı için de hakikaten enteresan bir tercih. Doğru bir tercih yaptığınızı düşünüyor musunuz Handan Hanım?
Evet, öyle düşünüyorum. Hani birlikte tatile geldik. Zaten her zaman burada da kalmıyoruz. Geziyoruz birlikte. Bodrum'a gittik, İzmir'e gittik, Kuşadası'na, Söke'ye, her yeri geziyoruz.
Akbük çünkü öyle bir yer hakikaten merkez olarak. Peki hangi daireyi aldınız? Kaç oda salon?
Biz 1+1 aldık. Şu an bize yeterli olarak gördük. Çünkü ablam de bir tane aldığından dolayı zaten biz ikimiz gelebiliriz, ailemiz gelebilir. O yönden 1+1 genişlik olarak da bayağı iyi ve terası da bayağı büyük, balkonu. Yani Akbük'ü, Didim'i, hatta akşamları Bodrum'u bile görmek mümkün bu manzaradan.
Peki şimdi hep birlikte İsviçre'ye bir selam gönderelim. Sevgili izleyiciler, buradan İsviçre'ye selam gönderiyoruz.
Herkese çok selamlar.
Herkese selamlar. Evet sevgili izleyiciler, izledik Hüseyin ve Handan Şahin çiftine buradan selamlarımızı iletiyoruz. Ayrıca yine not almıştım, unutmayayım. Şu an yine bizi İsviçre'den izleyen Salman ve Nuran Güner'e Akbük Konakları'ndan ev almışlar. Güle güle otursunlar ve anneleri Besime. Çünkü her ikisinin de annesinin ismi Besime'ymiş. Besime annelere de buradan selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Evet, buradan ev alanlar çok mutlu gerçekten.
Evet.
Hemen Akbük Konakları'nı toparlayalım. Çok az sayıda kalan dairemiz var.
Evet.
Bitmiş. Siz 2 ay önce, zamanından 2 ay önce evi teslim ettiniz. Bu son kalan daireler için siz de çağrınızı yapın, öbür projenize geçeceğiz.
Evet. Şimdi biz 2012 Mayıs sonu sözleşmeleri yapmıştık teslim etme amacıyla. Ama 3 ay önce, 2 ay önce Şubat'ta ettik.
Şubat'ta teslim ettiniz.
Sizin dediğiniz gibi 2 ay önce teslim ettik.
Bakın insanlar balayını bile burada yapıyorlar.
Yani geçirebiliyorlar. Önemli olan bu tür işlerde, yani esnafların yapmış olduğu işlerde sözünde durması.